Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Tam olarak bir bilgi sorusuyla karşınızdayım aslında. Bu arkadaşlar kara cisim ışıması ile ilgili bir bilgi ölçen bir soru. Herhangi bir sınavda karşınıza geldiğinde kara cisim ışımasını biliyor musunuz, bilmiyor musunuz onu ölçen bir soru. O yüzden soruyu dinleyip kavradığınızda bu konuyu da yapabiliyor olacaksınız büyük ihtimalle. Hemen başlayalım. ABC yıldızlarının yaydığı ışığın ışıma şiddetinin dalga boyuna göre değişimini gösteren grafikler şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre ABC yıldızlarının yüzey sıcaklıkları TA, TB ve TC nasıl sıralanır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ışıma şiddeti ve dalga boyunu gösteren bir grafik var karşımızda. Kara cisim ışımasının özelliği neydi arkadaşlar? Kara cisim ışımasını yapan cisimler arkadaşlar belli bir dalga boyunda maksimum ışıma şiddetinde ışın yayıyorlar arkadaşlar. Burada baktığımızda A yıldızı görüyorsunuz. Işıma şiddeti şu dalga boyunda maksimum oluyor. B'dekinin ise arkadaşlar lambda B olan dalga boyunda maksimum oluyor. C'nin lambda C'de maksimum oluyor arkadaşlar. Ve burada biz ışıma şiddetlerini kıyasladığımız zaman en çok A çıkıyor. Yani soruda bize ışıma şiddeti sorsaydı en çok A'nın diyecektik. Aynı zamanda sıcaklığını sorduğu için arkadaşlar ışıma şiddeti yüksek olanın sıcaklığı da yüksek oluyor. Bu sebeple arkadaşlar ne diyeceğiz? A'nın sıcaklığı maksimum, sonra B, sonra C diyeceğiz. Yani cevabımız Adana olacak. Dalga boyu arkadaşlar azaldıkça enerjimiz artıyor. Aynı zamanda ışıma şiddetimiz artıyor. Aynı zamanda sıcaklığımız artıyor. Bunu kullanarak da benzeri soruları çözebilirsiniz. Herkese iyi günler.